yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne yıldırım düştü. Etkili olan sağanakla birlikte yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nin trafo bölümüne yıldırım düştü. Karaman'da akşam saatlerinde etkili olan sağanakla birlikte yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nin trafo bölümüne yıldırım düştü. Çağrı merkezi yaklaşık iki saat hizmet veremezken bu süreçte de kentte önemli bir olayın meydana gelmediği belirtildi. Karaman Valiliği kampüsü içinde yer alan polis, jandarma, sağlık ve itfaiye ekiplerinin hizmet verdiği yüz on iki Acil Çağrı Merkezi binasının yanındaki trafo bölümüne gece yıldırım düştü. Olayda yaralanan olmazken çağrı merkezi sistemi yaklaşık iki saat hizmet veremedi. Yapılan teknik çalışmanın ardından iki saat sonra çağrı merkezi yeniden çalışır hale getirildi. Bu süreçte kentte önemli bir olayın meydana gelmediği belirtildi. Karaman Valisi Mehmet Alpaslan Işık da olay yerinde incelemede bulundu.